Yandı sevda ocağında, hep bir olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Yandı sevda ocağında, hep bir olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Abicim öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum. Sezon başından beri antrenmanlarda olsun, gerek iç saha, deplasman her zaman bizimleydin. Emeklerin için teşekkürler. Sezonu değerlendirmem gerekirse on yedi yıl sonra profesyonel liglere dönen Amasyaspor'un bu sene ilk senesinde bu formayı giymek bizlere nasip oldu. Bunun için çok mutluyuz. Ee, sezon başı yeni kurulan bir ekiptik. Ee, gerek tesisleşme olsun, gerek stadyum, antrenman sahası zorlu bir geçiş sürecinden geçtik. Ee, iyi veya kötü bu, bu süreci bir şekilde atlattık. Daha sonra tabii ki inişli çıkışlı bir e, sürecimiz vardı. Erdal hocamızın gelmesiyle yeni bir hava yakaladığımızı düşünüyorum. Ee, bize geldiğinden beri şunu söyledi. E, beyler, yani kendinize inanın. E, siz istediğiniz sürece, inandığınız sürece yenemeyeceğiniz, başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Bize bunu aşıladı. E, zaten bunun da performans olarak e, zaman zaman özellikle ikinci yarı e, çok iyi bir kamp dönemi geçirerek arkada arkadaşlarımızın da takıma katılmasıyla oyun şablonu olarak oyun anlamında çok e, seviye atladığımızı düşünüyorum. Bunu da zaten saha içerisinde performansımızla sonuç olarak aldık. E, matematiksel olarak garantilemenin vermiş olduğu rahatlıkla konuşuyorum şu anda. E, Amasyaspor e, bu, bu liglerde daima kalıcı olacağını daha önceden de söylemiştim zaten. E, bu süreçte yanımızda olan taraftarlarımıza, camiaya çok teşekkür ediyorum. Herkese ayağına yüreğine sağlık.
Abi sezon değerlendirmesi yapacak olursak eğer e, sezon başlığından başlamak gerekir. Playoff hedefi ve umuduyla gelmiştik buraya açıkçası. Daha sonra ilerleyen süreçte tabii ki hedefimiz değişti maalesef ki. Ama e, ne kadar zorlu bir grupta ne kadar zor bir mücadele verdik. Bunu da e, izleyen izlemeyen herkes gördü. E, bu zorlu yolda bence haftalar kala çok iyi bir iş başardığımızı düşünüyorum ben açıkçası. E, bunda emeği geçen başta Seyfettin Başkanım olmak üzere İbrahim abi ve bütün yöneticiler, hocalarımız ve takım arkadaşlarım, herkesi tebrik ediyorum, kutluyorum. Ee, tabii ki de taraftarımızı, kötü günde dahi bizi destekleyen taraftarlarımıza kutluyorum. Onların destekleri bizler için çok önemliydi. Ayrıca bir parantez geçmek gerekirse senin için de abi, taraftarlarımız gibi biz de her deplasmanda, içeride, antrenmanlarda her, her daim destekçimizdin, yanımızdaydın. Sana da ayrı bir teşekkür etmek isterim. Ee, bu camianın, e, bu kulübün açıkçası olması gerektiği yerler her zaman bulunduğu yerin en üstüdür. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de o şekilde olacaktır. Herkese çok teşekkür ederim.
Korner atışı hemen Muhammed Emin Balcılar'a kullandık. Cumali, Cumali orta geliyor. Kafa gol! Ethem, Ethem, Ethem!
Abi buraya geldiğimizde takımın biraz puan olarak aşağılardaydı ama yukarı çıkacağımıza inancımız tamdı. Şehrimiz, taraftarımız zaten olağanüstü, stadımız üçüncüye göre taraftarımız da çok fazla. Elimizden geleni yaptık. Çok iyi mücadele yaptık. Hani tansiyonu yüksek maçlar çok oynadık ama Allah'ın izniyle de başardık. Bütün takım arkadaşlarımı, yöneticilerimi, hocalarımı, kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yeni sezonda da inşallah Amasyaspor her zaman yukarılara oynayacak bir takım. İnşallah destek herkesten geldiği zaman da daha iyi yerlerde bitireceğiz.
Orta geliyor. Gol! bir sıfır öndeyiz. Muhammed Emin Balcılar.
Sezona öncelikle hani e, talihsiz şekilde başladık. Hani kötü mağlubiyetler aldık. Aslında bize yakışmayan mağlubiyetlerle başladık da. E, kendi adıma da biraz sıkıntılı süreç oldu. Hani sakatlık yaşadım. Kampta bir kısa bir süre e, kamp yapabildim. Bir on günlük falan antrenman sürecim oldu. Ondan sonra hani döndüm. O ara tekrar bir daha sakatlandım. Yani benim için sezon başı aslında biraz sakatlıklarla geçti. E, takım olarak da tam böyle kendimizi veremedik. Bir türlü o konsantreyi sağlayamadık. E, ikinci yarıya ama çok iyi başladık. Gerçekten hani yani hak ettiğimiz şeyi, oyunu, skorları da almaya başladık. Ya artık o süreci böyle çok iyi geçtiğimizi düşünüyorum. Hani bir arada bir deprem sorunumuz oldu. Hani o depremde psikolojik olarak da etkilendik biraz. Orada hani biraz öyle bir çöküş yaşadık ama yani Allah'a çok şükür ki haklı bir sevincimiz var. Ee, bu kulübü, bu e, tesisleri, bu imkanları e, yakışan yerde bitiriyoruz. Yani bunun haklı bir sevinci var üstümüzde. Ben burada hani başkanımıza, yönetimimize, hocalarımıza ve futbolculara çok teşekkür ediyorum yani. Gerçekten güzel bir sezon oldu. Bizim için de güzel bir yerde bitti yani.
Ee, ilk yarıya göre ikinci yarı daha iyi bir sezon geçirdik. İlk yarı daha iyi performans yakalasaydık e, playoff'u kovalardık diye düşünüyorum. E, benim açımdan ilk yarı pek forma şansı bulamadım. İkinci yarı şans geldi sağ bekte. E, forma şansı yakaladım. İyi de değerlendirimi, değerlendirdiğimi düşünüyorum. E, bütün takımın mücadelesi olsun, oyun anlayışı olsun. İkinci yarı ilk yarıya nazaran daha iyiydi. Ondan dolayı ikinci yarı e, güzel bir başarı yakaladık.
Offside yok sevgili izleyenler. Vurdu gol!
Gol, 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 gol! Fevzican Karşıyaka'nın fişini çekiyor.
Bu sezon bizim için gerçekten çok zorlu bir grup. Özellikle şehir takımlarının bulunduğu zorlu bir grup olduğunu düşünüyorum diğer gruplara nazaran. Gerçekten sezon başından bu yana kadar çok zor oldu. Zoru başardığımızı düşünüyorum. Ligin en alt sıralarından gelip de ligi buralarda bitirmek gerçekten bizim için büyük bir başarı olarak görüyorum ben. Herkesin emeğine, ayağına sağlık.
Döndü Cumali'ye. Bir orta daha. Seker mi? Gol! Mustafa bir sıfır önde.
Abi devre arası katıldık. Ee, totalde altı yedi arkadaş. Geldiğimizde çok güzel bir ortam vardı. Ama e, başarı anlamında biraz sıkıntılı bir süreç vardı. E, kampımız iyi geçti. Geldik. Lige de çok iyi başladık. İki hafta e, Kütahya ve İçel maçında puan alarak iyi bir havaya girdiğimizi düşünüyorum. Akabininde e, Türkiye'mizin yaşadığı depremden dolayı e, bir iki hafta sallantı içerisine girdik. Sonra tekrar çalışarak e, sezon başı, e, devre arasındaki başındaki performansımızı tekrar arttırdık. E, bir ritim yakaladık. Bütün herkesi, e, takım arkadaşım ve yönetimimizi, teknik ekibi tebrik ediyorum. Güzel bir hava yakaladık. E, bunun sırrı ne diye sorarsan abi, içerideki arkadaşlık, sevgi, saygı, oynayan oynamayan, oynamadığı zaman sesini açmayan, uyumu, e, takım uyumunu hiçbir şekilde boz, bozmayarak bu başarıya geldik. Herkesi tebrik ediyorum.
İkinci devre yakaladığımız galibiyet serileriyle sıralamada rahat bir yere aldık. Yani küme düşme korkusundan uzaklaştık. Önümüzdeki sezon içinde iyi sinyaller verdiğimizi düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de serimizi devam ettirip sezonu güzel bir yerde bitireceğimize inanıyorum.
Biz buraya büyük umutlarla geldik. Biz sezon başından beri buradayız. Ee, kulübümüz ilk senesini, ilk profesyonel senesini yani bir geçiş dönemi olarak gördü. Hedef olarak aslında playoff hedefiyle kuruldu. Çok da iyi bir kadro kuruldu buraya. Ancak sezon başı yaşadığımız aksaklıklar abi, e, tesisleşme olsun, stat olsun, antrenman sahamız olsun. Bu biraz geri attı bizi. Yani çünkü futboldan çok bu konular konuşuldu hep burada. Ama gün geçtikçe her şey yerine oturdu. Ee, yöneticilerimiz gereken desteği sağladı. Sonra güzel bir oluşum başlamaya başladı burada abi. İkinci yarı ise kurduğumuz takımla, e, oynadığımız oyunla lige kalitemizi, damgamızı vurmaya başladık. Bu da bize sonuçlar getirdi ve şu anda rahat bir konumdayız. Yani Allah'a şükürler olsun. Bugünleri gösterdi Allah bize. Seneye ne olacak abi? Daha iyi olur. Çünkü her şey oturdu artık. Sahamız, seyircimiz, her şeyimiz yerinde. Ve seneye güzel bir oluşumla daha iyi bir yıl, iyi, daha başarılı bir sene geçireceğimizi düşünüyorum.
Offside yok sevgili izleyenler. Vurdu! Gol!
Ee, sezona iyi başlayamadık Ali abi. Ee, taraftarımızın da haklı olarak bir isyanı vardı. E, sonrasında hoca değişikliğiyle beraber bir ivme yakaladık. İlk yarıyı yine istediğimiz yerde tamamlayamadık. Ee, ikinci yarı çok iyi başladık. Çok önemli puanlar aldık. Ee, ligin bitimine beş hafta kala da garantiledik düşmemeyi. Tabii bu şehrin e, hedefi bu olmaması gerekiyor tabii.
Öncelikle bütün takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Ee, sezona başlarken sizin de bildiğiniz gibi zor süreçlerden geçtik. Ee, ilk yarıyı on altı puanla bitirdik. Bir sıkıntılı bir dönemimiz vardı. Ee, ikinci yarıya iyi başladık. Ee, sonra ülkemizde bir felaket oldu. Ondan sonra bir sıkıntılı yine bir iki üç maç bir sıkıntılı döneme girdik. Ondan sonra tekrar açıldık. Güzel bir seri yakaladık. sekiz dokuz haftadır yenilmiyoruz. altı galibiyet, üç beraberlik aldık. Ee, bu da bizi ligde bıraktı. Abi şöyle söyleyeyim ben. on yedi on sekiz yıl sonra çıkmış bir takım var. Ee, bence e, bu sene ligde kalmamız, yani tabii daha playoff oynamak, gönül isterdi ki playoff oynayalım ama ligde kalmak da on sekiz yıl sonra çıkmış bir takımda bence başarı. Ee, İnşallah e, önümüzdeki seneler veya ondan sonraki seneler Amasyaspor hak ettiği yerlere gelecektir. Ben bundan eminim. İnşallah da gelir. Ee, öncelikle biz yönetimimize, başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize çok destek verdiler. Hep arkamızda oldular. Yani sıkıntılı dönemimizde bile bize hiç hani kötü konuşmalar şey olmadı. Gayet güzel konuşmaları oldu. Babacan tavırlarıyla yaklaştılar. Ben sizin huzurunuzda teşekkür ederim onlara da.
bir sıfır önde oynuyoruz. Can Morgül. Orta geliyor Taha. Vurdu gol!
Hedefimize ulaştık. Ligde kalmayı planlıyorduk. İyi bir seri bağlamaya, seriye gitmek istiyorduk. Ve yaptık. sekize sekiz, dokuza dokuzlar yaptık. İyi skorlar aldık. Galibiyetler, beraberlikler. İyi bir sezon geçirdik.
Ali abi, öncelikle sezona güzel başlayamadık. Herkesin de bildiği gibi. İkinci devreye güzel başladık. Şükürler olsun iyi sonuçlar elde ettik. Güzel bir seri yakaladık. dokuz maçlık bir seriyi. Ee, ilk devre kolay puan kayıpları olmasaydı daha güzel olacaktı. Artık seneye nasip diyelim. İnşallah seneye istediğimiz sonuçları alıp Amasyaspor'u en iyi yerlere getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Abi benim adıma öncelikle güzel bir sezon oldu. Güzel bir sezon geçti kendi adıma. Takım olarak da aynı şekilde iyi sezon geçirdik. Ee, son dokuz haftadır zaten yenilmiyoruz. Ee, ikinci devre çok iyi bir çıkış yaptık takım olarak. Ben bütün arkadaşlarıma, hocalarıma, herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, umarım gelecek sezon da iyi olur e, bizim takımımız adına. Ee, takım olarak iyi işler başardığımızı düşünüyorum ikinci devre özellikle. Ee, Amasyaspor'u en iyi yerde, en iyi seviyede bitirmek istiyoruz. Bunun için de çabalıyoruz. İnşallah hak ettiğimiz yerde en üst seviyede bitireceğiz. Çok teşekkür ederim.
Yani sezon bizim açımızdan istediğimiz gibi başlamadı. İlk dokuz hafta biraz afalladık. Ama sonradan yeni hocamızın gelmesiyle beraber daha iyi şeyler yapmaya başladık. Takım devre arasından sonra yükselişe geçti. Çok iyi bir kamp sezonu geçirdik. Ben her ne kadar aralarında olamasam da çok güzel antrenmanlar yaptı arkadaşlarımız, abilerimiz. E, son dokuz haftadır da çok iyi bir yükselişteyiz. Çok iyi bir aile ortamımız var. Mükemmel insanlar var burada. Antrenmanlardaki enerjimiz olsun, dışarıdaki enerjimiz olsun. Hep beraber harika vakit geçiriyoruz.
Yakup yetişebilecek mi? Defans! Gole gidiyor top! Gole gidiyor! Gol! bir sıfır Yakup golün adı.
Altyapıdan A takıma hocalarım sayesinde yükseldim. Burada birkaç günlüğüne antrenmana çıkacağım. Ee, şehrimizin geleceği için elimizden geleni yapacağız. Burada biz de memleketin çocuğuyuz hepimiz. Takımdaki abilerimin e, böyle, bu takımı böyle bir duruma getirdikleri için hepsinin ayağına sağlık diliyorum öncelikle. Bu takım gelecek sene için umut vaat ediyor bütün şehir için. Bütün abilerimin, hocalarımın, herkesin ayağına yüreğine sağlık.
Abi ilk önce e, sezon başı e, kötü bir gidişatımız vardı. Sonrasında e, Erdal hocamız başa geldi ve devamında güzel bir yükselişe mani oldu yani bu sonuç. Şu anda lig düşme potasından kurtulduk Allah'a şükür. Abi yeni sezona yani bizim aklımızda hani bu şehri ikinci lige çıkartmanın peşindeyiz yani. Onun mücadelesini veriyoruz. Yani ben bir Amasyalı olarak onun mücadelesini vermeye devam edeceğim. İşte inşallah abi sezon yeni sezonda şampiyonluğa hedefimiz yani hedefimiz şampiyonluk.
Daha önce de ifade etmiştik geniş geniş, fazla bir söze gerek yok. Özellikle ilk yarı sportif anlamda çok sıkıntılı bir süreç yaşadık. Devre arası yönetim kurulumuzun ve de oyuncu kadrosu üzerindeki yaptığımız çalışmalarla, kazandırdığımız oyuncularla iyi bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum. Gerçekten ses getirici bir e, grafik ve başarı elde ettiğimizi düşünüyorum. Takımımı tebrik ediyorum canı gönülden. Başta başkanımız olmak üzere yönetim kurulumuzu, çalışan, bize beraber olan bütün personelimizi, sahada görevli değerli kardeşlerimizi, sizleri ve en önemlisi de canı gönülden taraftarımızın vermiş olduğu desteğe son derece teşekkür ediyorum. Çünkü hatıralarda ve hafızalarda silinmeyecek derecede görüntüsü, başarısı olan bir hikaye yazdılar. O yüzden de takımımızla gurur duyuyorum.
dokuz haftadır bir inanılmaz güzel bir serimiz var. Hem şehrimizi hem formamızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. O yüzden ben bazı şeyler söylenir, ifade edilirken seneyle, orayla, burayla ilgili her zaman şunu ifade etmiştim. Başkanımıza da söylemiştim. Şu anda Amasyaspor'un başarmış olduğu bu mutluluğu takımımla beraber yaşadım, yaşıyorum ve gurur duyduğum nokta burası. Diğer mevzularla ilgili şu anda hiç konsantrasyonumu da düşüncelerimi de karıştırmıyorum. Çünkü Amasyaspor çok ciddi bir başarı elde etmiştir. E, grubun en zayıf halkası olarak göstertilirken ikinci yarının da inanılmaz performans sergileyen ve bunun yanında iyi oynayan e, bir takımı olmuştur. O yüzden takımımızla ne kadar gurur duysak azdır.
Amasyaspor geri dönüyor. Amasyaspor geri dönüyor. Amasyaspor geri dönüyor. İşte bir dirilişin hikayesi Amasya'da yazılıyor. İşte bir zaferin hikayesi Amasya'da yazılıyor. Biz, biz bitti demeden bitmez dediğimizin kanıtının imzasını Amasya'da bir kez daha atıyoruz.